Ee, öncelikle psikolojik olarak beni rahatsız ediyordu kulaklarım. Ee, sürekli olarak tabii bir saklama eğilimindeydim. Ee, dolayısıyla böyle bir ameliyat olmak istedim. İnternetten araştırarak e, buldum. Nerede olayım diye araştırırken bayağı bir buranın memnuniyet oranının yüksek olduğunu fark ettim. Ee, daha sonra da başvurdum. Ee, öncelikle süreç gayet rahat geçti. Ee, zorlu bir ameliyat olmadı. E, ameliyat olduktan sonra hatta keşke daha önce cesaret edip olsaydım diye düşündüm. E, şu anda yaklaşık beş yıl oldu. Herhangi bir şikayetim yok. E, kimse zaten anlamıyor da daha önceden e, hayatımda olmayan insanlar. Anlaşılmıyor da, gayet doğal durduğunu düşünüyorum. O yüzden oldukça memnunum. E, kesinlikle rahatsız oluyorlarsa eğer kulaklarından e, ameliyat olmalarını burada tavsiye ediyorum. E, dediğim gibi beş yıldır, beş yıl önce ameliyat oldum. Gayet memnun bir şekilde hiçbir problem olmadan hayatıma devam ediyorum. Gayet memnunum.